P T T birinci Lig'in on altıncı haftasında Yeni Malatyaspor sahasında karşılaştığı Samsunspor'la sıfır sıfır berabere kaldı. Maç sonrası teknik direktör İrfan Buz, Ümit Özat basın mensuplarına açıklamalarda bulundu. Basın mensuplarına yaptığı açıklamada İrfan Buz kazanmak için mücadele ettiklerini, özellikle ikinci devre üst düzey bir futbol oynadıklarını belirtti.
Yani aslında çok iyi hazırlanmıştık. Buradaki seyircilerimize galibiyeti e, hediye etmek istedik. Skor anlamında baktığınız zaman tabii ilk devre bir iki pozisyonu var tabii Samsun'un da. Ama ikinci devre özellikle takımımızın gerçekten bütün parametreleri sahaya e, yansıtması gerçekten çok iyiydi. Defansif anlamında çok iyiydik. E, rakibe pozisyon vermedik. Sağlı sollu ataklarla gelmeye çalıştık. E, bir pozisyonda tabii çok net bir pozisyonda maalesef kendi e, arkadaşımızın ayağına çarptı, girmedi. E, yoksa bu ikinci de özellikle ikinci devredeki oynadığımız futbol üst düzey futbol bence. Oynadığımız bütün müsabakalara baktığınız zaman sanırım seyirciler de seyir zevkine varmıştır biraz. Ee, bizim açımızdan tabii üç puanla süslemek istedik ama olmadı. Yine de takım arkadaşıma, arkadaşlarımı, e, oyuncularımı tebrik ediyorum. Ama maalesef dediğim gibi e, kazanmak istedik, olmadı. Berabere kaldık. Önümüzdeki son maça, e, Boluspor maçına bakıyoruz. yirmi bir puanımız var. E, dediğim gibi arkadaşları tebrik ediyorum. E, ve Yeni Malatyaspor taraftarlarımızı özellikle bu soğuk havada bizi bu kadar güzel destekleri için onları da ayrıyetten kutlamak ve onlara teşekkür etmek istiyorum.
Öte yandan düzenlenen toplantıda Samsunlu basın mensupları Ümit Özat'ı protesto ederek dışarı çıktılar. Basın mensuplarının dışarı çıkmasının ardından açıklamalarda bulunan Ümit Özat ise güzel bir maç oldu, kazanabileceğimiz bir maçtı ama ikinci yarı Yeni Malatyaspor daha üstün oynadı dedi.
İlk yarı için güzel bir maç oldu. Kazanabileceğim bir maçtı ama ikinci yarı Malatyaspor daha üstün oynadı. Malatyaspor da ikinci yarı kazanabilirdi. Biz de kazanırdık. Dolayısıyla e, ortada bir puan var. Bu, bu bir puanların önemini şöyle değerlendirmek lazım. Şayet Balıkesir'e, Giresun'a ve Göztepe'ye yenilmeseydik bu bir puanlar bizim için çok daha önemli olacaktı. Nitekim onlarla beraber kalsaydık bugün yirmi yedi puanda olacaktı ki rakiplerden ikişer puan düşecekti. Ama eğer Erciyes'i ilk yarı yirmi yedi puanla kapatırsak e, ilk yarı için başarılı bir puan elde etmiş oluruz diye düşünüyorum. Buradan çıkan meslektaşlarınız yalan haber yaptıkları için basını kapattık. İki kişinin yaptığını üstlerine alındılar. Hiç umurumda bile değil. Ben olduğum sürece o antrenmanlara giremeyecekler. Bu kadar basit. Önce işlerindeki yalancıyı bulacaklar. Yalan haber yapanı hiçbir zaman ben dört ay o basını antrenman, antrenmanı basını açtım.
dört ay aralıksız açtım. Yalan haber yaptıkları sürece, iftiralı haber yaptıkları sürece ben de o, orada olduğum sürece onlar o antrenmana gelemeyecekler. Onların kuyruk acısı bu, başka bir şey yok. Gerginliği yaratanlar Samsunspor'un menfaatini düşünmeyenler, Samsunspor'un iyiliğini istemeyen insanlar. Dolayısıyla ben de çok da takmıyorum yerel basın. Ee, şöyle aslında sezon başı biraz da çok iyi çıkış yapıldı. Yani geriden gelip bugün bu puanı yakalayıp playoff barajın içine girmiş olsaydık bugün kimsenin diyecek bir şey yoktu.